Dostlarım herkese merhabalar. Yeni transfer haberlerine hoş geldiniz. Şimdiden iyi seyirler. Nico Williams. İspanya La Liga şampiyonu Barcelona ses getirecek bir transfer imza atma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Nico Williams İspanya milli takımında da nasıl bir canavar olduğunu gözler önüne sermişti. Bu haber Barcelona taraftarını havaya uçuracak bir haber. Sky D'nin haberine göre Nico Williams'ı transfer etmek isteyen Barcelona, İspanyol oyuncuyu kadrosuna katmaya Bayern Münih, Arsenal ve Chelsea'den daha yakın. Öte yandan haberde Barcelona Kulübü Başkanı Joan Laporta, La Liga'da maaş sınırları açısından haber bekledi. Onay gelmesi halinde ise bu transferi bitirebileceği belirtildi. Hakan Çalhanoğlu! Yeni sezon için iddialı bir kadro kurmanın hesaplarını yapan Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Inter'den Galatasaray için ayrılabileceği söylenen milli oyuncu için Aslan devreye girerken prensipte de el sıkışıldı. İtalyan devinin 40 milyonluk euroluk bonservis talep edeceği bilgisini İtalyan kaynaklarına aktarınca Aslan da frene bastı. Sarı Kırmızılılar Hakan için 15 ila 20 milyon euro arasında bir bonservisten fazlasını vermeyi düşünmüyor. Hakan Çalhanoğlu'nun küçüklükten beri Galatasaraylı olduğunu herkes biliyor. Ama Hakan Çalhanoğlu'na 40 milyon euro istenmesi sizce de çok fazla değil mi? Yorumlarda buluşalım. Zambo Anguissa. Beşiktaş bu sene transfer haberlerinde epey geride kalmış gibi. En son çıkan haberlerde Zambo Anguissa ile ilgilenildiği söyleniyordu. Bu transferden de yeni bir gelişme yaşandı. Transferde Beşiktaş ve Fenerbahçe ile anılan Kamerunlu orta saha oyuncusu Zambo Anguissa ayrılma fikrinden vazgeçti. Zambo Napoli'de kalmaya karar verdi. Napoli'nin orta saha oyuncusu Frank Zambo Anguissa'nın geleceği belirsizliğini korurken İtalyan basını yıldız ismin kulüpte kalmaya yakın olduğunu yazdı. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Kamerunlu oyuncunun mevcut sözleşmesi 2 yıl daha devam ediyor ve bu süreci Napoli'de tamamlanması muhtemel görünüyor. Heung-min Son! Süper Lig'de istediği gibi bir sezon geçirmeyen ve gelecek sezona iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe, Tottenham'ın yıldız oyuncusuna ilk teklifini yaptı. Kanarya'nın 32 yaşındaki oyuncuya 2+1 yıllık kontrat karşılığında senelik 12 milyon euro önerdiği bilgisi ulaşıldı. Tottenham'da menajer Ange Postecoglou'nun yerine göreve gelen Thomas Frank'ın kadroya yeni bir yapılanmaya gideceği ve ayrılmak istemesi durumunda kontratı bir yıl sonra bitecek olan Heung-min Son'un gidişini sorun etmeyeceği konuşuluyor. Bakalım Fenerbahçe bu transferle bir nebze de olsa Galatasaray'ın Sané transferini unutturacak mı?
Neymar! Suudi Arabistan ekibi El Hilal'den ayrıldıktan sonra eski takımı Santos'la 6 aylık sözleşme imzalayan Neymar'ın ismi Fenerbahçe ile de geçmişti.
Geçmişti.
Çıkan son haberlere göre Neymar, Brezilya ekibiyle kontratını uzatmak için bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak 33 yaşındaki oyuncunun henüz kesin kararını vermediği öğrenildi. Alınan bilgiye göre yıldız futbolcuya Türkiye başta olmak üzere Avrupa'dan bazı takımların ilgisinin olduğu ve menajerler aracılığıyla Sambacı'yı ikna etmeye çalıştıkları ifade edildi.
Edildi.
Geride bıraktığımız sezonda 12 maçta 3 gol ve 3 asistle oynayan Neymar, Santos'tan yarım sezonluk yaklaşık 1 milyon euro kazandı. Sarı lacivertlilerin Neymar'ı ikna etmesi durumunda tatmin edici bir maaşı Brezilyalı futbolcuya teklif etmesi bekleniyor.
Kazandı.
Ey Neymar, umarım Fenerbahçe'de de uzun bir sakatlık yaşamazsın. Alexander Sorloth. Atletico Madrid'de geçtiğimiz sezon skor katkısında etkili olsa da istediği süreyi bulmakta zorlanan Alexander Sorloth'a Fenerbahçe talip. Süper Lig'de daha önce Trabzonspor'da forma giyen ve 2019-2020 sezonunda 24 kez ağları havalandırarak gol kralı olan Alexander Sorloth tekrardan Türkiye'ye dönebilir. İspanyol basınında çıkan haberlere göre geride bıraktığımız sezonda İspanya La Liga'da 20 gol atan ancak Atletico adına toplamda 50 resmi maçta sadece 20'sinde ilk 11'de forma giyebilen 29 yaşındaki oyuncunun bu durumdan hiç de memnun olmadığı öğrenildi. Deneyimli ismin Atletico'da mutsuz olduğu ve kulüp yönetimine ayrılmak istediği konuşuluyor. Böyle bir durumun oluşması halinde ise Kanarya'nın Sörloth için hemen devreye girmesi yüksek ihtimal olarak gözüküyor. Real Madrid'in genç oyuncusu Endrick. Galatasaray'da ezber bozan hamle. Endrick için tarihi teklif. Galatasaray 18 yaşındaki Brezilyalı süper yetenek Endrick'i kiralamak için Real Madrid'e son derece iddialı bir teklif sundu. Sarı Kırmızılılar genç oyuncunun yıllık 4.16 milyon euroluk tutarındaki maaşının tamamen karşılanmaya hazır olduğunu belirtti. Sadece yüksek maaşla yetinmeyen yönetim forma süresi konusunda da oyuncuya ciddi garantiler sundu. Böyle bir transferin gerçekleşmesi hem Galatasaray hem de Endrick adına harika bir iş olmaz mı? Yorumlarda belirtiniz. Bernardo Silva. Son dönemlerde Galatasaray ile anılan Bernardo Silva Manchester City'de kalmaya karar verdi. Orta saha transferi arayışı devam eden Galatasaray'da gündemdeki isimlerden biri olan Bernardo Silva bu sezon Manchester City'de kalacağını açıkladı. 30 yaşındaki futbolcu İngiliz deviyle olan sözleşmesinin bir yıl daha sürdüğünü hatırlatarak
Bir yıl daha sözleşmem var. Bu yüzden önümüzdeki sezon ayrılabilirim. Bu sezon kesinlikle Manchester City'de kalacağım.
ifadelerini kullandı. Ah be Bernardo, üzümlü kekim. Galatasaray'a gelseydin ne güzel olurdun be. Ter Stegen. Galatasaray kaleci transferi için önemli bir ismi gündeme aldı. Sarı Kırmızılılar Fernando Muslera'dan boşalan kaleyi Ter Stegen'e emanet edebilir. İspanyol basınından Diario Sport, Barcelona'nın 33 yaşındaki tecrübeli file bekçisi Marc Ter Stegen'i Galatasaray'a yakın olduğunu yazdı. Yönetim Alman kaleci için ciddi adımlar atarken transferin gerçekleşmesi adına farklı formüller üzerinde duruluyor. Galatasaray Ter Stegen'i satın alma opsiyonuyla sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Ayrıca düşük bir bonservis bedeli karşılığında doğrudan transfer seçeneği de değerlendiriliyor. Barcelona'nın da oyuncunun geleceğiyle ilgili görüşmelere açık olduğu belirtiliyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray kaleci pozisyonuna dünya çapında deneyimli bir ismi kazandırmış olacak. Görüşmelerin önümüzdeki günlerde hız kazanması bekleniyor. Takipte kalın. Victor Nelsson. Galatasaray'da geleceği belirsizliğini koruyan Danimarkalı stoper Victor Nelsson'a İtalya'dan bir talip çıktı. El Arena'da yer alan habere göre geçtiğimiz sezon Roma'nın kiralık olarak kadrosuna kattığı ancak satın alma opsiyonunun kullanılmadığı Nelsson için bu kez Verona devrede. Serie A temsilcisi 25 yaşındaki savunma oyuncusunu kiralama formülüyle kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertli ekip Galatasaray ile temasa geçerek Nelsson'un şartlarını sordu. Nelsson'un ise Galatasaray ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Oyuncunun geleceği sarı kırmızılı yönetimin transfer planlaması doğrultusunda netlik kazanacak. Umarım her şey senin için daha iyi olur. Victor Nelsson.